Bak şimdi bak. Nasıl ama? <laughs> Çok iyi değil mi? Bir yüküm var, onun 7 yükü var arkadaşlar. Attık, tutmadı. Attık, tutmadı. 36 can attık. Eyvah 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 Rico. <laughs> Rico. <laughs> Kardeşim üzgünüm. Bayağı bir düşmüştü. Sonrasında da böyle oynadık. Attık ultiyi abi. Hop düştü önümüze armut gibi. Hadi kardeşim selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar 7 yüklü bir tane bul. İşin kötü yanı adama vurdukça ultisi doluyor. Ultiyi de attık, kafaya oturdu. Yine aynı yerlere gidip geliyor. Atıyoruz. Atıyoruz. Ultiyi attım. Aç kapıyı kardeşim. <laughs> Güle güle. Güzeldi ama. Çok iyiydi. Artı 4, 752 kupa. Nasıl? Selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarız ki gayet iyisinizdir. Az önce farklı bir giriş yapmaya çalıştım. 3 defa denedim. Üçünde de başarılı olamadım ama bu sefer güzel bir giriş yapacağım. Az önce bir şeyi fark ettim. Her zaman bu şekilde videoya giriş yaptığımda videoyu güzel bir şekilde götürebiliyorum. Ama farklı bir giriş yaptığım zaman, ki az önce 3 tane oldu, onları koymayacağım büyük ihtimal. O zaman bir afallama geliyor. O yüzden her zaman videoya aynı şekilde girmek videonun sürdürülebilirliği ve akıcılığı için gerçekten önemli bir şeymiş. Onu şimdi fark ettim. Evet, bu videoda ne var? Bu videoda gördüğünüz gibi ekranda bir tane Mike var ve solo da yapıldı benim tarafımdan. Şimdi sizlere bunu göstereceğiz. Solo'da nasıl Mike'ı rank25 yaptım. Daha öncesinde 800 yapmıştım ama Duo'da yapmıştım. Şimdi sizler için harika ve harika 5 tane maç göstereceğim. Onları oynadığımda kayda almıştım. Kafatası deresi değil, mağara arası. Mağara arasında oynadım arkadaşlar ve harika maçlar oldu. Yani çok keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü hem kendim oynadığım maçlar hem de Mike solo girdim. Üstüne üstlük mağara arası ki çok çalı olan bir harita. Çalı olan bir haritada Shelly gibi içeride dolaşıp birinci oldum ve 730 kupadaydı o zannedersem, aynen. Şimdi hemen değerli arkadaşlar hop maçlara geçelim. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi kimler var maçta? İşte Bo var, Sandy var falan. Bu 712 maçı diye herhalde öyle. Mesela yukarı bakın, herkes Shelly, Primo orada mesela birinci olmuşum. Şöyle ilk maçtan başlayalım değerli arkadaşlar. Maçlarımız ne kadar sürecek? 14 dakika sürecek ama niye burnum kaşınıyor benim? Ama güzel bir şekilde videoyu getireceğiz arkadaşlar. Aşağıdan başladık saldırmaya. Yalnız bunun sesini kapatayım. Arkada belki konuşuyor olabilirim. Bir çift sesi olmasın. Aşağıda bir tane Bo var. Bildiğiniz gibi Bo'nun tareti. Bak bunu biliyordum, unutmuştum. İlk defa taret gördüm. Baktım dedim ne oluyor? Sonra hatırladım. Taret gidiyor. Ama bu arkadaş çok dönüyor. Şimdi şöyle. Arkadaşta bir tane sıkmamın nedeni şu. Ve Mike oynuyorsam eğer benim yapmayı düşündüğüm şey her zaman o oluyor genelde. Bir tane vuruyorum. Sonrasında ulti dolduruyorum, içeriye atıyorum. İçeriye attıktan sonra gaz yaklaşacak ya bize. Gaz yaklaştığı zaman değerli arkadaşlar Dışarıda çok böyle armut gibi kalmamak için içeri doğru yönelme durumunda önümüzü görmek için. Atıyorum abi. Şöyle hop. Bu ne demek oldu? Orayı komple açtık. Orada bir alan var artık ve o alan bizim. Ve bak şimdi burada kötü bir şey olacak. Bibi. Bibi geliyor. Oraya bir aksesuar attım oraya. Aksesuarla onu dondurdum ve kestim. Bu öldürmesi talihsizlik oldu. Şimdi 3 yükümüz var gördüğünüz gibi ve emojimizi attık. Emojide farklı bir olay var. Emoji hareketli böyle salladıktan sonra durup değişiyor. Şimdi burada kalpsiz çocuğa oynadım ama ya oradaki ultiye nasıl oturmadı? Oynarken bile çok şaşırmıştım. Oradaki ultiye kesin ve kesin oturması gerekiyordu ama oturmamış. Yukarıda bir Surge var. Şimdi bak aksesuarı, kulplu bombayı nasıl oturtacağız? Sürekli fake atıyor. Ben de fake atıyorum. Yani hep aynı şeyleri yapıyor. İleri gidiyor, geri geliyor. Hadi bakayım kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı. Şimdi yüküne gideceğim ya. Arkadaşımız kendini gösteriyor. Döndüm ona ya, ona pek bir şey yapmadım. Şimdi bir ulti kasıp bir tane daha içeriye süper atmayı düşünüyorum. Attığım zaman, aa niye öyle bir şey yapmışım? <laughs> Kaosa bayağı vurmuşum orada. Bir de ulti atmışım üstüne. Of. İsmail'in klonu geliyor oradan. Şimdi El Primo var. Bakın arkadaşlar, orada tek başıma sağdaki Leon'a doğru sıkmaya çalışacağım. Çünkü sol taraftan bir anda çıkacağını düşünmüyorum. İsmail'e bayağı vurdum. Bayağı vurmaya devam ediyorum. Öldürdüm. Yukarıdaki El Primo da geldi, beni öldürdü. <laughs> Ama güzeldi. Güzel maçtı. İlk maçta bu şekilde gördüğünüz gibi ikinci oldum. Yalnız benim burnumda bayağı bir kaşınma var. Niye böyle oluyor? Kardeşim. Evet, ikinci maça geçtik. Bu maçta yukarıda bir Primo var herhalde. Kutuya gelecek mi bakayım. Tara mı? Tara hatırladım. Tara mermiye kafa atacak burada. Ya sanki 30 kupa giriyoruz abi. Niye böyle yapıyorsun? Ama o da öleceğini orada zannetmiyordu. Güzel bir şekilde onu da öldürmeyi başardık. Ve yıldız gücüm hangisiydi benim? Zıplatan yıldız gücünü kullanıyordum ki o çok iyi olmuyor. Çünkü onu kullanmıyorum. Yani üstüne bombanın gidip de atladığım olmuyor. O yüzden ulti biraz daha mantıklı olabiliyor. Sonrasında onu kullanmaya başladım zaten. Yusuf diye biri var. Aksiyör atıp dondurmaya çalışacağım mı? Attık, başarılı olamadık. Hemen ultiyi attık üstümüze. Şöyle bir kaçış yaptık. Bir de içeriye onu attık. Ama satmadı bizi bu. Güzel. Scarlet nickli arkadaşımız bizi satmadı. Orada aksesuarı attım ama rakibe tutturamadım. Shelly'e tutturamamışım. Yalnız şu bol kostümü gerçekten güzel. Parası olan ve zengin olan arkadaşlar. Yani güzel kostüm almışsınız. Ay, hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Valla benim oyunda denk geldiğimde bir kişi de gördüm sadece. İyi. Şimdi Scarlet'la güzel bir şekilde gördüğünüz gibi takım olduk ve şöyle bir tane atıyorum ona. Ulti doldurmak ve içeriği bir nebze açmak için. Aşağıda Yusuf Taha Bro var. Tabii nickini görmüyorum. Aşağıda ama bir anda çıkacak. Bak şimdi bir anda.
Bak bir vurduk abi, komple açıldı. Yusuf Taha abi gelecek hemen önüme, hemen hemen önüme. Hop atladık kardeşim, hadi bakayım. Markete bir daha atladık. Harika. Bak bu yıldız gücünün kötü olduğunu, çok kullanışlı olduğunu olmadığını söylüyordum ama bakın burada mesela hayat kurtardı. Yusuf Taha oradaymış, yani hiç bakmadım bile. Şimdi bir orada kulplu bomba atacağım. Kardeşim aç kapıyı, geliyoruz. <laughs> Güzel. Öldürdüm. Yükünü bana salacak gibi düşünüyorum ama orada mayın var. Bak şimdi mayına oturacağım mı? Oturmadı. Hadi Yusuf Taha da gitti. Aşağıda bir tane Mike var. O Mike da içeriye gelecek. Şimdi bakın arkadaşlar, burada biraz o işler karışacak. Burada kaçıncı olacağım ben ya? Bilmiyorum, hatırlayamadım maçı. Birinci olacağımı düşünmüyorum açıkçası. Şimdi aksesuarı çektik. Ve gazdan hasar aldım. Niye o kadar geri gittim anlamadım. Şimdi sola doğru sıktı. Rakibin yukarı doğru çıkacağını düşündüğümden dolayı ben yukarıya doğru bir tane aksesuarı çektiğim için atış yapacağım. Belki tutar diye. Çünkü her zaman orayı düşünmezler diye zannediyordum. Şimdi El Primo geliyor. Allahu Ekber diyerek oraya bir atladım. Ben şurada dışarıda kaldım. Ama beni bırakmayacak. Üçüncü olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu maçta da. Scarland da bu maçı birinci olarak bitiriyor. Güzel, bizi satmadı. Buraya kadar getirdi ama şöyle. Normalde öldürebilirdi. Hani ben arkadaşa güvenmedim ilk başta. Yani öyle bir olay olmadı. O beni öldürmedi. Eğer bana dönseydi, dışarıda olduğunu görseydim o kadar dibine girmezdim. Girmeyin de zaten. Ancak 3-4 tane adam varsa o şekilde bir şeyler yapabilirsiniz. Hangi maç bu? 714 maçı. Birinci olduğumuz bir maç. Evet. Birinci olduğumuz bir maç. Bakalım bu maçta neler yapmışız. Kayıtı zannedersem karışık almışım. 730, 725, 710. Şimdi bak Ghost Love You yukarıdan gelmeye çalışıyor. Aşağıda bir tane hatırladım. Bakın arkadaşlar, ultiyi attım adama. Diğer yıldız gücü olsaydı o ölmüştü. Hala vurmaya devam ediyor. 500 can kaldı. Bak şimdi bak. Nasıl ama? <laughs> Çok iyi değil mi? Harikaydı. Aynı Ekuak 60.000 kupa olurken o en son oynadığı maçlarda ultiyi direkt olarak Tick'in gelecek olduğu yere, ki Tick çalıda, oraya ulti atar gibi oldu. Şimdi Mortis'te ben kaçıyorum ama üstüme geliyor. Sonra kendimi teslim ediyorum. Diyorum ya öldüreceğim beni ya da bir şey yapmayacağım. Üstüme doğru atıyorum, yukarı doğru zıplıyorum ama tamam diyorum, artık bizden o. Yine her zaman olduğu gibi içeriği açmaya çalışıyorum. Ya bu olayı yapabilecek olduğum güzel bir arkadaş olsa aslında çok iş yapabilir. Abi attım içeriye bir tane daha ulti. Şimdi Jaguar'dan ulti kasmaya çalışıyorum. Jaguar kızıyor bana. Normalde kesse var ya. Oo, 15 defa keser beni. Hiçbir de bir şey yapamam ona.
Gördüğünüz gibi 7 savaşçı var. Jaguar da bizden ulti kasmaya çalışıyor. Bu maçı birinci bitirmişim arkadaşlar. Hop. Tamam, doldurduk ultiyi yine. Şöyle atıyoruz. Niye abi? Açılsın ortalık. Şöyle bir ferahlasın. Jaguar uzaklaş kardeşim. Açılsın ortalık. Önümüzü görelim. Şeliler meliler pusuyor içeride. Onları böyle bir uzaklaştıralım. Oraya bir attık ama hala Jaguar nasıl ulti dolduramamış ya? Keşke şimdiye kadar doldurmuş olsaydın. Niye öyle bir şey yapıyorsun ya? Ultin dolmuş zaten senin kardeşim. Ateş ede ede o içeriye gireceğiz herhalde, öyle gözüküyor. İlk başta Mortis girdi içeriye gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi neler yapacağız. Nasıl birinci olacağız? Bu maçı hatırlamıyorum yani. İlk başlarını hatırladım sadece. Jaguar kardeşim çok oynuyorsun be. Patlayacaksın. Bak o Shelly'nin oraya ulti atması, sonra oradan da yukarıya gitmesi. Harika olmadı mı? Ben ne yapacağım? Hadi bakayım. Ghost geliyor. Bir yüküm var. Onun 7 yükü var arkadaşlar. Attık tutmadı. Attık tutmadı. 36 can attık. <laughs> Evet güzel. Gördüğünüz gibi mağara arasında rank 25 Mike'a doğru gidiyoruz adım adım. 724 maçıydı mesela bakın. Hemen savaş gününe bakalım. Emz var, Shelly var, işte Rico var. 741 Bull var. Birinci olsaydı 750 yapacaktı. 724'ten 734'e çıkmışız. 749 Shelly var gördüğünüz gibi. Şimdi solda iki tane yük var. Sola mı gidiyorum? Evet, sola gidiyorum. Ve orada abi bakın arkadaşlar, o Rico var ya. <laughs> Rico birazdan çok kötü olacak Rico'ya. Eyvah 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 Rico. Rico. <laughs> Kardeşim üzgünüm. Vallahi üzgünüm. Yani Mike görürseniz bu şekilde hani Mike görüş alanına girmiş olduğunuz halde halen daha kutuyu açık bir şekilde sıkıyorsan sıkmayın. Mesela bakın Lucky. Abi bu maçı hatırladım. Bu maç 3-4 kişi öldüreceğim. Bak halen daha aşağıya sıkıyorum ya. Nasıl bir manyağım. Ya orada bayağı hasar vereceğiz orada bula. Bakın ultiyi belki oturtamadık ama. Dönüyorum bir de adama atıyorum. Ya burada niye öyle çok spin atarak adama ateş ettiğimi unuttum açıkçası, öyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar 6 yük. Ulti geliyor mu? Gelmedi. Aşağıya doğru attım. Tamam, biraz daha açtık orayı. Ama şu aşağıdaki çalı biraz daha kırılsaydı çok daha iyi olabilirdi. Neden diyecekseniz biraz sonra göreceksiniz zaten. Şans eseri orada içeri giren bir tane şeyle olacak, onu göreceğim. Zaten göreceksiniz. Yani oyunu anlık olarak kaydetmedim. Tekrarını izliyorum. Sadece son maçı canlı bir şekilde kaydettim ama yine üzerine bu şekilde konuşacağız arkadaşlar.
Güzel, nasıl? Hoşunuza gidiyor mu? Yani soloda Mike oynamanın keyifli olduğunu düşünüyor musunuz? Vallahi benim bayağı hoşuma gitti. Ve o kadar hoşuma gitti ki. Normalde böyle bir şey aklımda yoktu. Yalnız burnum bayağı kaşındı bu videoda ya. Niye böyle oldu? O kadar hoşuma gitti ki böyle video çekmeyi düşündüm. Yoksa mağara arası geldi. Dur ben hemen rank 25 yapayım soloda. Hiç düşünmüyordum. Sadece basketbol oynamıştık. Bayağı bir düşmüştü. Of. Bayağı bir düşmüştü. Sonrasında da böyle oynadık. Attık ultiyi abi. Hop düştü önümüze armut gibi. Hadi kardeşim. Selamun aleyküm. Bak bir yükü aldım, hemen geriye geldim. Hatta alamadım bile. Aksör attık tutmadı. Atıyoruz tutturamıyoruz. Canım fullenmeden ateş etmem benim çok işime yaramadı. Çünkü dedim hani biraz daha böyle geriye doğru gitsin adam. Bu videodan sonra yüzümü yıkayacağım. Çünkü bayağı böyle buraya bir uğraştım ben. Şimdi arkadaşlar 7 yüklü bir tane bul. İşin kötü yanı adama vurdukça ultisi doluyor. Ultiyi de attı, kafaya oturdu. Yine aynı yerlere gidip geliyor. Atıyoruz. Atıyoruz. Ultiyi attım. Aç kapıyı kardeşim. <laughs> Güle güle. Güzeldi ama. Çok iyiydi. Bakın arkadaşlar bu maçta birinci olmayı başardık. Bundan sonra kaç maç kaldı? Bir iki maç daha vardır herhalde. Abi maç canlı maç mı? Evet, bu son maç arkadaşlar. Bu son maç. Burada 748 kupayım yanlış hatırlamıyorsam. Buraya kadar işte oynadık. 4. olduk, 3. olduk, 4. olduk, 3. olduk. Son maçı bari kayda alayım dedim. Bundan önce 1. oldum, 2. oldum, 3. oldum. Güzel maçları yine sizlerle paylaşayım dedim. Yoksa bunu oynarken eksi yemedim mi? 3 defa 10. oldum. Niye? Geliyor abi 8 tane El Primo. Hani kaçamıyorsunuz da. Hangisine saldıracaksınız? Geliyor adamlar. Team olmaya çalışıyorlar ki oluyor herkesle. Ben işte aralarına bir giriyorum. Adam ulti doldurup bir anda üstüme atlıyor. Sanki hayattaki bütün sinirini benden çıkarmaya çalışır gibi. Sanki beni öldürünce 20 tane yük gelecek böyle var ya, sanki 50 bin 60 bin kupa olacak. O kadar hırsla ve o kadar düşmanca dalıyor ki. Ha bırak ne olacak, yanında takılayım yani, ne var ki? Ben de oynayınca öyle yapıyorum yani, satmıyorum ki Mike'ları. Çünkü bak mesela bak bu satmadı beni. Buna güvendik çünkü. Mesela bakın Edgar aşağıdan beri bize doğru sıkıntı. Tam aksiyonu atacağım. Değişik bir şekilde yukarı atlıyor. Çünkü ona doğru atacağım belli. Bana doğru ateş ediyor. Evet Mike benim düşmanım diyor ama kardeşim bir daha yukarıya doğru atla. Diğer Shelly'nin gazabına uğruyor. Ve Edgar'ı o kadar sıkıştırmamız işe yarıyor mu? Edgar orada ölecek mi? Ya halen da bir ulti doldurma peşindeyim. Ya Edgar öldü. Hala ulti doldurma peşindeyim. Çünkü dediğim gibi içeriği açıp önümüzü görmemiz lazım ama herhangi kimseye sıkmıyorum. Sıkarsam işler kötü olabilir. Ateş edeyim mi oraya dedim. Hayır etmedim, edersem El Primo'lar falan bana düşman olabilir dedim. Burası gerçekten çok önemli değerli arkadaşlar. Solo oynuyorsanız hani ulti doldurma olayını bırakın.
Güzel bir şekilde oyunda konumlanın ve düşman kazanmayın. Mesela bakın rahat bir şekilde içerilere giriyoruz. Mesela sağ üstte bir tane Shelly var ve bayağı köşede kaldı. İçerideki Bo bile ona sıkıyor ama ben şimdi biraz içeriye doğru ateş ediyorum. Baktım bayağı bir orada hasar aldım. Baktım öyle olmayacak. Allah'tan beni satmıyorlar. Şimdi var ya milyon defa satmışlardı. Ama satmadılar. Bu şekilde satmıyorlar yani arkadaşlar. O yüzden kimseye düşman olmayın. Güzel bir şekilde geçinin. Mesela bakın bu maçtan kaçıncı olacağım hatırlamıyorum. Söylemeyeyim. Biliyorum ama söylemeyeyim. <laughs> Orada biraz hasar aldı bizim El Primo. Diğer El Primo burada. Ulti doldurmak istiyorum. Mesela o öldü. Atıyorum abi aşağılara doğru. Çünkü 6 kişiyiz hala. Atıyoruz tutmuyor. Atıyoruz hala kimseye tutturabilmiş değilim. Bir kişiye tutturdum orada. Şimdi sağa doğru gidiyorum. Shelly var orada. Shelly'nin ultisi geldi. Gaza doğru öldük. Ve bu maçtan 4. olduk arkadaşlar. Ben 5. olduğumuzu zannettim ama 4. olmuşuz. Ve sonrasında da 750 kupa yapmayı başardık. Canlı bir şekilde zaten burayı göstereceğiz. Artı 4, 752 kupa. Nasıl? Güzel. Videoyu beğendiyseniz muhakkak beğenin. Yani like atmayı unutmayın yani. Videoyu beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse, keyif aldıysanız videoyu muhakkak beğenin. Kanala abone değilseniz ve videolarıma öyle denk geldikçe izliyorsanız abone olun. Çünkü atmış olduğumuz videolar gerçekten kendi kanalımıza özel ve orijinal. Orijinal, evet. <laughs> O yüzden güzel vakit geçireceğinizi, YouTube'da hiç böyle ummadık zamanda karşınıza çıkan videolarım gerçekten sizlere güzel vakitler geçirtebilir. Çünkü farklı ve kendimizi katarak bu videoları çekiyoruz. O yüzden tamamıyla samimi, tamamıyla abartmadan böyle nasıl söyleyeyim bir kılıfa bir kulpa uydurmadan doğaçlama video çekiyoruz. Ve güzel olduğunu düşünüyorum. Gelen yorumlar ve beğeniler de bunu gösteriyor zaten. Ben herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi solo mic'ı yapmayı başardık. Tamamen video için yaptım. Yoksa video için yapmasam bu kadar uğraşmazdım. Tabii tek girmek keyifli, eğlenceli. Yine böyle yapardım belki ama video olması hasebiyle biraz daha üzerine düştüğümü söyleyebilirim. Yoksa bu kadar zaman harcayıp belki duo çok daha rahat yapabilirdim ki yapardım yani 26 rank yapmışım. Daha da fazla yapılabilirdi. Evet, kendinize iyi bakın. Sonrakilerde görüşürüz değerli arkadaşlar. Bilek Gücü sizleri seviyor. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.